Aga, vallahi söylemeye dilim varmıyor ama bu Meryem bize resmen kazık attı ya.
Hoş geldin Meryem. İyi iş başardın.
Doktor, burada kimse oturmuyor.
Bu Meryem denen fırıldak tospa kesin olarak bizi kandırdı.
Neredesin hain ha? Dosyayı kime sattın? O Yavuz köpeğine mi sattın o dosyayı ha?
Evi sarıyorlar.
Bize tuzak kurdun değil mi? Bize tuzak kurdun.
Aga dikkat et, kenara çekil.
Durma lan! Roketle şunları.
Sungurlar yeni bölümüyle cumartesi akşamı Saman.